Anneciğim parkura en baştan başlasana. En baştan başlasana parkura. He? <laughs> İnemedin mi annem? Gel. Hop. Yavaş. Koş şimdi. En başa gel buraya. Gel şimdi.
Hep tane var.
Evet gel gel ama önce buradan başlıyorsun gel. Hadi. Git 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 en başa git. Çok güzel olmuş burası ya. Bu parkur çok güzel olmuş. Şuraya gel. Buradan atlıyorsun. Evet öyle. Aferin başla. Harikasın. Geç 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 geç. Üzerinde yürüyeceksin onun.
Üzerinde
Evet. Yavaş yavaş. Yavaş. Yavaş düşme. Harikasın. Devam. <laughs> Gel hadi. Düştün ama bir daha.
Bu çok zor.
Çok mu zor? Tamam devam. O zaman buradan git. Evet. Diğerini at ayağını. Evet. Ötekini at. Evet. <laughs> Evet. <laughs> Aferin oğluma. Aferin sana. Geç geç geç. Çıktın mı? <laughs> Wow. Süpersin. Çık annem. At bacağını oraya.
Ya ben bunu atamam ki.
Atarsın atarsın. Buraya basacaksın bak. Buraya basacaksın. Çok da sağlam. Esnek değil. Hadi.
Ya ben yapamam ki.
Yaparsın korkma. Gel tut benden. Ayağını at buraya. Ben tutacağım seni korkma.
Yok istemiyorum.
Ben seni tutacağım korkma.
Bu da zor.
Zor değil. Geçiyorsun.
Şeyler var.
İyi tamam hadi devam et.
Arkadan mı geçiyor?
<laughs> Yavaş. Şimdi devir o tahtayı. Çık üstüne.
Nereye gideceğim?
Çık tutacağım ben seni. Çık. Gel. Yürü. Hiç korkma. Şimdi aşağı inecek. Bekle. <laughs> İşte bu kadar süpersin. Çık şimdi oraya. Tut elimi. Çık.
Hani size yardım et.
Hop. <laughs> Bu parkurda da düştük ya. Neyse. Gel.
Ondan.